Ford Fiesta'larda, Focus'larda, işte C3'lerde, C4'lerde, Peugeot'larda bu DV6 motorlar var, 1.6 dizeller. Şimdi bunların diyelim enjektörünü söktünüz, mazot filtresini söktünüz veyahut da enjektör mazot tesisatını değiştirdiğinizi düşünelim. Bunların havasını buraya koydukları mazot LG ile alıyorlar. Pompala pompala. Ben şöyle bir yöntem uyguluyorum. Bir tane motor, mazot motoru. Geri dönüşü çıkartıyoruz, yeşil olanı. Takıyoruz. Eksiği motora verdik. Şu an komple bütün havayla beraber mazotu çekiyor. Mazot filtresini doldurdu, enjektörleri doldurdu, geri dönüşlerin hepsini doldurdu. Şu an komple bütün sistem doldu. Tamam.